İnzarın anlamı üzerine. Nedir inzar? Hatanın kötü sonucundan hata yapanı ve başkalarını korumak için yapılan uyarı, tenbih. Arap lisanında da inzarın karşısına tenbih geçer. Arapça müteradifi. Eş anlamlı diye bir şey yok bana göre de. Evet, yakın anlamlı diyelim. Nezr ve inzar arasındaki bakışımlılığı gördünüz değil mi? Fark ettiniz. Aynı kökten geliyor. Bir öncekinde adanmadan bahsetmiştim ve iki tür adanmadan bahsetmiştim. Tebettül adanması, Müzzemmil suresindeki ve tebettel ileyhi tebtila, tebettül ve nezr adanması. Ali İmran suresinin otuz üçüncü, otuz dört, otuz beş, otuz altıncı ayette Meryem'in annesinin adaması ve Meryem'in adanması. İki adam. Biri kurumsal adamaydı, nezr adaması. Tebettül adaması ise insanın varlığını hakikate adama. Anlatabiliyor muyum? İyiliğe adamak. İnsanın iyiliğe adanması. Peygamberler iyiliğe adanmış iyilik erleridir. Nezir uyarıcılık her Resul ve Nebi'nin üst amacıdır. Evet. Üst amaçtan bahsediyorum. Amaçlar iç içe geçmiş matruşkalara benzeyebilirler. Yani yüksek amaç, orta amaç, aşağı amaç. Ama en üst amaç nedir peygamberlerin derseniz budur. Üst amaçtır, uyarmak. Uyarı her risalet ve nübüvvetin üst amacıdır. Vahyi iletmekten amaç uyarmaktır. Uyarı eleştirinin alt başlıklarından biridir. Yani Kur'an niçin inmiştir sorusunun cevabı budur. Kur'an sopa çekmek için inmemiştir. Ölümü yüceltmek için inmemiştir. Öldürmek için inmemiştir. Uyarmak için inmiştir. Teknik olarak burası önemli. Uyar demek eleştir ile aynı kapıya çıkar. Ya eyyuhel muddessir kum feenzir. Sen ey yatan iyi, kalk ve eleştir. Kalk ve uyar. Teknik olarak uyar, eleştir anlamına gelir. Kur'an baştan sona eleştiridir. Bunu unutmayalım.